Diyor. İlk daha vuruşma o diyor. Bunları bize anlattı tabii. Biz de o duygularla büyüdük. Sonradan ben Ülkü Ocakları Birliği Başkanı oldum 1969 yılında. Yani o duygularla tabii dedemizin anlattığı olaylarla, çünkü siz anlatıyorsun.
Ben çok kısa onu da anlatayım, sizinkini de belirteyim.
Evet.
Türk askerine Mehmetçik adı değerli arkadaşlar Medine müdafasında verildi.
Evet, buyurun.
Medine'de. Yani 100 yıllık bir tarihi var, fazla değil.
Fahrettin Paşa.
İngilizler ve yani Yemen'de ne kadar şehidimiz olduğu yönünde bir şehitliğimiz olmadığı için bilgi yok. Fakat Genelkurmay kayıtlarına göre, yani gayri resmi kayıtlarına göre 300 bin rakamından bahsediliyor. Sadece Yemen. Hani giden gelmiyor diyorlar ya Yemen. Giden gelmiyor. Şimdi Kudüs'ü niye kaybettik biliyor musunuz? Süveyş Kanal Muharebesi'nden çekilen Osmanlı askerleri, hasta trenleri, süvariler, toplar, askerler perişan halde çekiliyorlar. Çünkü arkadan da General Allenby komutasında bir İngiliz ve Arap ordusu geliyor. Su istiyorlar Kudüs'te. Yaralılar için su. Tren katarları hasta. Vermiyorlar. Vermeyince anlıyorlar ki Kudüs'ü savunamayacaklar. Çünkü bu sefer içeriden, yani arkadan vuracaklar düşüncesiyle Osmanlı ordusu geriye çekilmeye devam ediyor. Şam'a geliyor. Şam'da toplu halde duramayan Osmanlı ordusu, dinlenmek için duran Osmanlı ordusu saldırıya uğruyor. Dara, Halep, yani şu anda Suriye'de devam eden çatışmaların olduğu bölgeye geriye çekiliyorlar. 3000 asker bir baskında gidiyor. En son Hatay'ı da aşarak Toroslara geriye çekilip muhkem mevzide kalmaya bakıyorlar. Bu işler öyle kolay değil. Sadece bir hastane treni, Abdülhamit'in yaptırdığı Cidde, İstanbul tren yolundaki hastane treni 300 tane yaralıyla beraber havaya uçuruluyor Hemzemin geçitte. Bunlarla övünüyorlar. Ben bunlarla övünmüyorum. Bu arkadaşlarla tabii ki siyasi ilişkiler kuracaksınız. Müslümanlık ilişkisi olabilir bu. Hristiyanlarla da ilişki kuracaksınız. Ama ilk önce biz millet olduğumuz bilincinde Müslüman, Hristiyan, Yahudi bir arada yaşayacağız. Biz 1000 yıldır yapmış olduğumuz şey bütün İslam dünyasına bayraktarlık yaparak bedelini ödemek oldu. Şöyle bir şey düşünün, biz İslam dünyasına bayraktarlık yaptık. Sadece Birinci Dünya Savaşı'nda 5 milyon insan kaybettik. Sadece Birinci Dünya Savaşı'nda. Peki bizimle kimler savaştı diye baktığınız zaman sadece İngiliz, Fransız, İtalyan, Yunan değil. Bizimle Suudisi, Iraklısı, Suriyelisi, Faslısı, Tunuslusu, Cezayirlisi hepsi savaştı.
Ermenilerin işgal ettiği Kozan'da Hintli Müslüman subaylar vardı. Bize karşı savaşan Fransız ordusu içerisinde. Yani bunları konuşmaya gerek yok. Burada güven meselesine gelince tabii ki düşman kim olursa olsun arkanı dönmeyeceksin demişler. 1917'de Bağdat düştüğünde Turanileri Bağdat'tan çıkarttığı için İngilizlere duacıyım diyen Şerif Hüseyin'le, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le 2004 yılında Bağdat'ı yerle bir eden Amerikan askerleri için duacı olanlar arasında bir fark var mı sizce? Bence yok. Hiçbir fark yok. Demek ki milli gayrimilli ayrımı yapmak zorundaymışız. Yani 2004 ile 1917 arasındaki devam eden 95 senede, 90 senede hiçbir şey değişmemiş. Mantık aynı, mentalite aynı, şu aynı, bu aynı. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki yönetsel iz düşümler, IŞİD'in fetvalarına bakın, Diyanet'in fetvalarına bakın. Aynı, kafa kafaya, birbirine zıt değil, beraberce. Farkı yok. İster mi bacım başı kapalı olduğu halde yüzü açık olduğu için kafası kesilsin? Kimse istemez. Bunu Suriye'deki bacım ister miydi? O da istemezdi. Çocuklar ister miydi? Onlar da istemezdi. Buna hiç gerek yok. Allahu Ekber diyerek her kim kimi öldürüyorsa Allah zaten onu lanetliyor. Allah lanetliyor, insanlara bırakmıyor. Allah'ın laneti de üzerlerine olsun. Teşekkür ediyorum. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için bayağı uzun sürdü. Kafanızı da karıştırdıysam kusura bakmayın. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.
Evet, teşekkür ederim.